Mustela Cold Cream ve organik balmumu içeren besleyici bebek yüz kremi, bebeklerin kuru ve hassas ciltlerini nemlendirmek ve korumak için özel olarak formüle edilmiş bir üründür. İçeriğindeki cold cream ve organik balmumu sayesinde cildin nem bariyerini güçlendirmeye, kuruluğu gidermeye ve cildin yumuşaklığını korumaya yardımcı olur. Bu kremin faydaları şunlardır. Yoğun nemlendirme. Cold cream ve organik balmumu, cilde derinlemesine nüfuz ederek uzun süreli nem sağlar. Cilt bariyerini güçlendirme. Bebeğin hassas cilt bariyerini güçlendirerek dış etkenlere karşı koruma oluşturur. Kuruluğu giderme. Kuru ve çatlamış ciltleri nemlendirerek rahatlatır ve pul pul dökülmeyi önler. Yumuşaklık ve esneklik. Cildin yumuşak ve esnek kalmasına yardımcı olur. Doğal içerikler yüzde doksan yedi oranında doğal kökenli içeriklerden oluşur. Yeni doğandan itibaren kullanım. Doğumdan itibaren, yeni doğan yoğun bakım ünitesinden çıkanlar dahil, güvenle kullanılabilir. Hipoalerjenik ve dermatolojik olarak test edilmiştir. Alerji riskini en aza indirmek için özel olarak formüle edilmiş ve cilt uzmanları tarafından test edilmiştir. İçeriğinde bulunan bazı temel bileşenler. Cold cream cildi besleyen ve koruyan geleneksel bir nemlendirici bileşendir. Organik balmumu cilt üzerinde koruyucu bir bariyer oluşturarak nem kaybını önler. Shea yağı cildi nemlendirir, yumuşatır ve besler. Avokado Persose tescil edilmiş marka simgesi Mustela'nın patentli doğal aktif bileşenidir. Cilt bariyerini güçlendirmeye ve cildin hücre zenginliğini korumaya yardımcı olur. Bitkisel yağlar cildi nemlendirir ve besler. Nasıl kullanılır? Kuru ciltler için olan bu yüz kremi, bebeğinizin temiz ve kuru cildine, özellikle yüzün kurumaya daha meyilli olan bölgelerine, yanaklar, alın, çene, nazikçe masaj yaparak uygulanır. Göz çevresinden kaçınınız. İhtiyaç duydukça gün içinde tekrarlanabilir. Mustela Cold Cream ve organik balmumu içeren besleyici bebek yüz kremi, bebeğinizin hassas cildinin nem ihtiyacını karşılamak ve onu dış etkenlere karşı korumak için güvenilir bir seçenektir.